Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca Edebiyat Öğretiyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Servet-i Fünun Edebiyatı özelliklerini işleyeceğiz. Konumuz bu ve çayınızı kahvenizi aldıysanız sizleri dersin başını bekliyorum. Ve Servet-i Fünun Edebiyatı özellikleri bugünkü konumuz demiştik. Baskıcı yönetim etkisiyle toplumsal konularda yazamadılar ve bireysel temalar işlendi. Aşk, tabiat, aile ve bunun gibi konularda yazıldı. Yazılar. Şiiri Fransız edebiyatındaki anjamban tekniğini getirdiler ve şiiri düz yazıya yaklaştırdılar. Servet-i Fünun edebiyatı döneminde ilk kez şiiri konu bütünlüğü sağlandı. Sanat sanat içindir görüşü hakim oldu. Aruz kusurları giderek Türkçe'ye uyguladılar. Şiirde musikiye ve ahenge önem verdiler. Ve dolayısıyla kafiye ölçüyü aliterasyon önemliydi. Şiirlerinde sembolizm ve parnasizm akımını kullandılar. Tevfik Fikret sadece Şermin adlı şiir kitabı haricinde hece ölçüsünü kullanmadı. Kafiye göz için değil kulak içindir anlayışını benimsediler. Batı'dan alınan nazım şekillerini kullandılar. Bunlar sone, terzerima, balat, triole ve bunun gibiydi. Ve eserlerde mekan olarak ise İstanbul yer alıyordu. İncelediğimizde Batı'dan alınan nazım şekillerine şöyle bir bakalım. Önemlidir, sınavlarda gelebiliyor. Ve Servet-i Fünun edebiyatı şekillerine baktığımızda ilk başta soneyi görüyoruz. Sone ilk 4 dizili ve 2-3 dizili bentlerden oluşan 14 dizelik nazım şekilleridir. İlk olarak Servet-i Fünun şairleri kullanmıştır. Terzirima'ya geldiğimizde ise üçer mısralık bentlerle kurulur, bent sayısı sınırsızdır. Dante İlahi Komedyası'nı bu nazım şekliyle yazmıştır. Tevfik Fikret'in Şehrayin adlı şiiri edebiyatımızda terzerima örneğidir. Triole. Triole ise 10 mısralı bir nazım şeklidir. 2 mısralık bir bent ile 4'er mısralık 2 bentten oluşuyor. Balata geldiğimizde ise 3 uzun bir kısa bentten oluşan nazım şeklidir. Uzun bentlerin mısra sayısı 6-10 dize arasında değişir. Kısa bentler ise 4-5 dize arasındadır diyeceğiz. Serbest müstezat, divan şiirinde bulunan müstezatın geliştirilmesiyle oluşturulmuştur. Doğrudan Batı şiirinden alınmıştır diyeceğiz. Ve mensur şiir. Mensur şiire baktığımızda Türk edebiyatında Şinasi'nin Fransız edebiyatından yaptığı çeviriler mensur şiirin ilk örnekleridir. Düz yazı şeklinde şiirlerdir ve ölçü kafiye yoktur. Mensur şiirin isim babası ve bu türün Türk edebiyatındaki ilk temsilcisi Halit Ziya Uşaklıgil'dir. 1891'de Aşkımın Mezarı, Mensur Şiirler ve Mezardan Sesler başlığı ile Mensur şiirlerini yayımladı. Bu dönemde Hüseyin Cahit, Mehmet Rauf ve bunun gibi sanatçılar bu tarzda yazmışlardır. Mensur şiiri de bu şekilde özetledikten sonra bugünkü dersimizde işleyeceğimiz konularımız bu başlıklardan ibaretti. Diğer videolarımızda, derslerimizde Servet-i Fünun sanatçılarına değineceğiz. Ve o zamana kadar sizlere derslerinizde kolaylıklar diliyorum ve görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.